Senin ya Muhammed Mustafa, burada çekti cefa geldi mübarek olsun. Şeref senin, der senin ya Muhammed Mustafa, burada çekti cefa geldi mübarek olsun. Muhammed, Muhammed geldi mübarek olsun. Muhammed Can Ahmet geldi mübarek olsun.
Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi.
Kureyşi hem Haşimi Muhammed Muhammed Mekke Ebu'l Kasimi Veli Kur'an Hakimi Babi Fatıma Muhammed Rahmet nura feda ruhu cani meşter feda Rahmet nura feda ruhu cani meşter feda Muhammed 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 Muhammed. Hey iftihara Mezheri Kabe Kevseri Tühadi Havdu Kevseri İmdad Muhammed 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 Muhammed. Gönüllerin tek incisi, Müjdecisi, Kainatın efendisi, sevgililer sevgilisi, gönüllerin tek incisi, kurtuluşun müjdecisi.
Önüne girmesin.
Hep beraber. Salat gönderilen kimdir? Muhammed, Muhammed. Selam gönderilen kimdir? Canımıza can katansın, kalbimizdeki canansın, sönmez meşale yakansın, şanlı destanlar yazansın. Canımıza can katansın, kalbimizdeki canansın, sönmez meşale yakansın, şanlı destanlar yazansın. Son defa bir sesle. Sanat gönderilen kimdir? Selam gönderilen kimdir? Bizim rehberimiz kimdir? Muhammed, Muhammed. Kurban olduğumuz kimdir? Kurban olduğumuz kimdir? Muhammed Seyyidi Alem Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Muhammed emri Kur'an Muhammed her ferman Muhammed alem Muhammed Habibi Güftü şirini Tüğemir evini Tüğemir evini.
Allah'ın şu kainatta yaratmış olduğu bütün mahlukat onun varlığına kurbandır. Onun davasına sahip çıkmayan bütün yoldaşlar, bütün sahte önderler, bütün insanlar, yürüdüğünüz yol yanlıştır. Ey kendilerini insanlığa önder sananlar! Sizler Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın yoluna tabi olmadığınız müddetçe siz ne bir önder olabilirsiniz, ne insanlara kurtuluş sunabilirsiniz. Sizler ancak insanları felakete sürüklersiniz.
Muhterem cemaat, Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam öylesine yüce bir şahsiyet ki Allah kendisine itaat etmeyi kendisine itaat etmiş kabul ediyor. Ve bakın Kur'an ne diyor bize? Estaizu billah ve men yuti'ur rasul fekad ata Allah ve men tevella fema erselnâke aleyhim hafizan. Ey peygamber, sana itaat eden Allah'a itaat etmiştir. Kim yüz çevirirse bil ki biz seni onların üzerine bekçi göndermedik. Bırak istedikleri yere gitsinler. En başta şunu söyleyelim ki şuradaki cemaatin yarısından fazlasını oluşturan bacılar, affınıza sığınarak söylüyorum. Bir kere siz insan mısınız yoksa başka bir mahluk? O cahil insanlar bunun hep tartışmasını yaptılar. Sizleri insan yerine bile koymadılar. Sizleri doğduğunuz andan bile diri diri toprağa gömdüler. Ve sizler dünyaya geldiğiniz anda sizin anneniz babanız sizin varlığınızdan utanç duydu. Bu yüzden sizlere yaşama hakkı tanımadılar. Ve ey sizler, ey peygambere tabi olduğunu söyleyen buradaki erkek Müslüman kardeşler, sizler sakın ha, sakın Hazreti Muhammed'den, onun davasına sahip çıkanlardan başkalarının sakın arkasından gitmeyin. Perişan olacaksınız. Perişan olacaksınız.